Günaydın ortağım.
Oo, günaydın, günaydın. Ortağım ne bu şıklık ya?
Bugün büyük gün. Anama görücüye kız götürüyorum.
Hadi canım. Ya oğlum sen nasıl ikna ettin abla görünümlü Günfer abiyi?
Günfer abim. Oğlum söyleme şöyle şeyler bak ağzın alışacak kızın yanında da söyleyeceksin, ağzından kaçıracaksın, ayıp olacak kıza. Gelmedi mi hala?
Yok gelmedi.
Allah Allah. Niye gelmedi? Gelmeyecek mi lan yoksa? Gelmezse yanarız ha.
Oha o kim lan?
Günfer abi.
Günfer abisi oğlum. Buna abi diyeni Allah çarpar.
Günaydın. Ne kadar güzel bir gün değil mi? Rıza şefim, şunları
Aha. Tabii.
dolaba.
Ha, hemen evet.
Günaydın aşkım.
Aşkım derken?
Ya işte yalandan.
Aha, yalandan doğru. <clears throat> Günaydın aşkım. Nasılsın?
Sence nasılım tatlım şekerim?
Çok güzel. Çok güzel.
Çok teşekkür ediyorum hayatım bebeğim. İnşallah anan da beğenir. Canikom güzelim.
Beğenir beğenir, çok beğenir. Beğenmezse insan değil. O zaman <clears throat> çocuklar siz pastaları yerleştirin. Biz anneme gidiyoruz. Böyle elini tutuyorum ama sıkıntı yok değil mi?
Yok işte rol gereği yani.
Ha, doğru, rol gereği. O zaman biz gittik.
Haydi biz gidelim o zaman tatlım. Kolaylar gelsin.
Buyur aşkım.
Nerede kaldı bunlar?
Dükkandaki kız fotoğraf attı halam. Yola çıkmışlar. Bak el ele göz gözeler. Sanırsın gerçek aşk.
İyi gelsinler bakalım. Kuş kadar beyniyle beni kandıracağını sanıyor. Yer miyim ulan ben?
Yemezsin halam.
Boyabat'ın en güzel, en zengin kızlarını gösterdim, beğenmedi de getire getire gelin diye fırıncının kızını getiriyor ya. Geri zekalı.
E dün beğenmiştiniz halam kızı.
O dündü. Değil mi ki Gökhan'la birlik olup bana karşı bu oyunu oynamayı kabul etti, gözümden düştü bu kız benim.
Gelsin bakalım küçük hanım. Ona da dünyayı dar edeceğim.
Gerildim ben ya. Şimdi sorun falan çıkarsa ne olacak? Ne bileyim ben sakarlık falan yaparım.
Ben yanındayım, merak etme. Seni ısırmasına izin vermem.
Bu neymiş ya? Böyle ev mi olur? Güzel ev ama.
Beğendiğine göre artık evlenince burada yaşarız ha. Sen, ben, annem.
He. Ya bu devirde kim kaynanasıyla yaşıyor? Hayatta yaşamam. Senin niye evlenemediğin belli oldu.
Nasıl yani? Gerçekten evlensek burada yaşamayacak mısın kayınvalidenle?
Ne yaşayacağım? Boyabat Kalesi'ne gecekondu koyarım daha iyi.
Sakın anneme böyle söyleme, ikimizin de üstünden geçer.
Tamam.
Buyurun.
Ne haber dayımın kızı?
İyidir halamın oğlu.
Gel canım.
Rica etsem ben bir terlik alsam.
Terlik. Ha. Al bunları giy bak, ısıttım senin için. Giy kız.
Ay.
Hayır hayır, çıkarmana gerek yok. Saçmalama Sevim. Annem nerede?
Annen bahçede. Dar ağacını kurdu senin için.
Tekmeyi de sen mi vuracaksın? Dayımın evde kalmış kızı. İtici ajan. Sevimsiz Sevim.
Hadi oradan be. İşe yaramaz.
Aman o ne?
Ne oldu?
Bu ne?
Ne ya?
Ay bu kırılır ki.
Niye şimdi öyle dedin ya?
Aman. Ay. Vallahi etek var altımda. Alttan biri baksa bak ne olacak ha.
Ya. Anneciğim.
Nerede kaldın ulan?
Geldik işte.
Ben sizi... Yok canım. Merhabalar efendim, nasılsınız? Keyifleriniz, her şeyiniz iyidir inşallah.
Sana ne?
Anne ne yapıyorsun? Ayıp olmuyor mu misafirimize?
Oğlunun mürüvvetini görmekten başka hiçbir dileği olmayan bir annenin karşısına yalandan gelin adayı çıkarmak ayıp değil mi?
<laughs> Ne yalanı ya? Ben seviyorum Günfer'i anne.
Öp ulan dudağından o zaman. İnanayım gerçekten sevgili olduğunuza.
Ne? Nasıl? <laughs> Yok artık. Ya şimdi durduk yere niye öpeyim ki kız hem de senin karşında? Utanır da ha? Gerek yok.
Ya böyle birbirinize sevgilim deyince, el ele tutuşunca sevgili olduğunuza inanacağım öyle mi?
Ha?
Sen hiç ananı tanımadın mı ulan? Yer miyim ben bunu? Sen küçük hanım, sen nasıl ikna oldun böyle bir yalana ortak olmaya?
Buyurun.
Yani şimdi biz ona tabii <laughs> yalan demeyelim de.
Ha, Gökhan'ı seviyorsun. Gökhan olmadan yaşayamazsın. Para pul umurumda değil falan. Bunu mu söyleyeceksin bana?
Anneciğim, biraz fazla olmuyor mu artık?
Öp ulan o zaman dudağından, ikna et beni.
Yuh. Oha. Yedi kızı ayı.
Çüş, tamam yeter artık, bırak kızı. Tamam, ilk sınavı geçtiniz, oturun sofraya. Günfer Hanım, ne iş yapıyorsunuz? Kimlerdensiniz? Ailen nereli mesela?
Lise mezunuyum, boyabatlıyım, pasta yapıyorum, pastalar yapıyorum. İşte fırınım var babadan kalma, ben işletiyorum. Bu şekilde hayatımı sürdürüyorum. Başka bir amacım yok, boyabatlıyım.
Benim oğlum üniversite mezunu. Hancıoğlu sülalesinin tek varisi. Benim de tek evladım.
Maşallah pırlanta gibi.
Ne demişler? Davul bile dengi dengine.
Ya anne yeter ama artık ya. Deminden beri ne yapıyorsun sen? Günfer'i buraya karşına aşağıla diye getirmedim ben.
O zaman ailemize yakışır bir gelin adayı getirecektin Gökhan Efendi.
Tamam. Yeter tamam, daha fazla tartışmayın, anladım ben. Anladım ben hanımefendi, anladım. Siz çok zenginsiniz, çok önemli bir ailesiniz, her şeyiniz var. Ben size layık bir gelin adayı değilim. Anladım. Ama çok şükür ne benim ne ailemin sizin tek kuruşunuza ihtiyacımız yok. Ben de buraya aşağılanmaya gelmedim. Daha fazla sizi dinlemek istemiyorum.
Günfer.
Ya tamam ya.
Beraber geldik, beraber gideceğiz. Artık Gökhan diye bir oğlun yok.
Siktir git lan. Geri zekalı.
Gidelim.